Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 4-10 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hafta içerisinde Güneş, Merkür, Jüpiter Aslan burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Sizin için de biraz daha sosyal hayatınızın canlı olduğunu işaret ediyor bu gezegen hareketleri. Arkadaşlarınıza zaman ayırabilirsiniz. Çocuklarınızla birlikte zaman geçirebilir, keyifli paylaşımlar yapabilirsiniz. Yaşamdan zevk alabileceğiniz, romantizmi daha yoğun hissedebileceğiniz, bunun yanı sıra yaratıcılığınızın da daha yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Sevgili teraziler, Venüs Yengeç burcunda ilerliyor ve kariyer evinizde, dolayısıyla işiniz, kariyerinizle de ilgili güzel fırsatlar verebilir yine hafta içerisinde. Evet, hafta başında Ay Akrep burcunda olacak. İlk dördün fazında daha çok parayla ilgili konulara dikkat çekiyor. Bazı alışverişler yapabilirsiniz ya da parayla ilgili konularda bazı adımlar atabilirsiniz. 5-6 Ağustos Ay Yay burcuna geçecek. İletişimin arttığı, yakın çevreyle ilgili konuların daha fazla gündemde olduğu bir dönem. Kardeşler, akrabalar, kuzenler, komşular günlük hayatınızda daha fazla yer alabilir. Seyahatler yapabilirsiniz. 7 Ağustos akşam saatlerinden itibaren Ay Oğlak Burcu'nda ev ve aile ile ilgili konulara dikkat çekiyor. Evde daha fazla vakit geçirebileceğinize işaret ediyor ayın pozisyonu. 9 Ağustos'ta Ay Kova Burcu'nda olacak. Ay Kova Burcu'nda dolunay etkileri de artık gündemde oluyor. Dolunay bu hafta sonu 10 Ağustos'ta 21.08'de meydana gelecek, 18 derece Kova Burcu'nda sizi destekleyen bir dolunay, hava grubu olduğu için özellikle yaşamınızda duygusal olarak sizi etkileyen konularda bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınız biraz daha netleşebilir. Yeni gelişmeler olabilir ya da dönüşümler meydana gelebilir. Çocuklar, hamilelik, doğum gibi konularda da önemli etkiler taşıyor bu dolunay. Çocuklarınızla ilgili bazı maddi konular, özellikle maddi içerikli konularda sorumluluklar almanız da gerekebilir dolunayın etkisiyle. Satürn Akrep Burcu'nda olduğu için zaman zaman kendinizi parasal konularda kısıtlanmış ya da engellenmiş hissetmeniz mümkün. Bu dolunayda bu etkiler biraz daha yoğunlaşabilir. Yapacağınız bir seyahat, tatil veya çocuklarınızla ilgili yapacağınız bir masraf gündemde olabilir. Ancak gökyüzünün diğer pozisyonları sizi destekliyor olacak sevgili teraziler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerimizi de mutlaka takip edin. Hoşça kalın.